Cemre. Cemre bir şey söyleyeceğim, kalk.
Eylül, sen niye hala uyumadın?
Uyku tutmadı. Cemre ben bir karar aldım. Sabah gidiyorum.
Ne? Nereye gidiyorsun Eylül sen?
Ne oluyor ya? Ya kızlar rüyamın en güzel yerinde uyandırdınız. Ay, umarım değecek bir şeydir.
Ya kızlar Eylül gidiyormuş.
Nereye? Eve mi gidiyorsun? Hayır. Ama daha fazla burada da kalamam. Diken üstündeyim. Kemal sanki her an bir şey yapacakmış gibi hissediyorum.
Ya kapayın çenenizi gerizekalılar. Uyumaya çalışıyorum burada.
Canısı ben sana hemen yardım edeyim. Hemen bekle sen.
Al bakalım Defne. Şimdi bir ses duyuyor musun?
Meral ne yapıyorsun?
Meral dur, ne yapıyorsun? Meral, Meral Meral,
Bırak! İyi misin?
Meral, Meral bırak kızı, bırak. Bırak. Meral ne yapıyorsun ya? Meral bırak kızı. Ya Meral bıraksana. Ya bırak.
Meral bırak, Allah aşkına bırak.
Bana bak Defne. Eğer burada yaşıyorsan bize saygı duymayı öğreneceksin, anladın mı? Sen kimsin be gerizekalı?
Bak bir de gerizekalı diyorum ben seni.
Meral bir sus, şurada daha önemli bir şey var ya. Eylül sen nereye gideceksin?
Kemal'in beni bulamayacağı bir yere. Atakan'la kaçacağız onların yazlığına.
Nasıl olmuş? Tam istediğin gibi olmuş mu?
Vallahi tam da istediğim gibi olmuş. Ellerine sağlık usta.
Buyur. Bu da anahtarları.
Heh. He, şimdi yalnız sen gitmeden sormam gereken çok önemli bir husus var. Usta, şimdi bu Bu kilit sağlamdır değil mi? Anahtarsız açılmaz. Ne bileyim öyle hani saç tokasıyla, törpüyle falan. He?
Abi sen buraya köpek koyacağım demedin mi? Köpek nasıl açsın kapıyı ya?
<laughs> Şaka yapıyorum canım, şaka. Sen de hemen inanıyorsun. <laughs> Neyse. Al bakalım. Ha, işte bu adam böyle bir insan. Ben işçinin, emekçinin alnının teri kurumadan veririm parasını. Böyle de cömert bir insandır bu adam.
Eyvallah abi. Sağ olasın. Buyur, hayrını gör.
Eyvallah. Selametle.
Allah'a ısmarladık abi.
Hadi selam. Şimdi yuvanı kuralım Eylül.
Eylül şu an düşünmeden hareket ediyorsun. Ya bence Atakan'la gitmen büyük hata. Ne kadar tanıyorsun ki onu? Ya ben Atakan'a güveniyorum. O gerçekten iyi biri.
Peki okul ne olacak Eylül, düşündün mü? Gidersen mezun olamayacaksın. Yani şunun şurasına kaç ay kaldı? Birazcık dişini sık lütfen.
Peki annenle kardeşin? Onları Kemal'in eline mi bırakacaksın?
Ya sonra geleceğim. Sadece bir süreliğine. Hem zaten ben geldiğimde Kemal de hapse girmiş olur.
Eylül. Kemal'den kaçarak aslında ona teslim oluyorsun.
Evet Kader doğru söylüyor. Ya o pisin kazanmasına izin mi vereceksin? Bak biz seni yalnız bırakmayız.
Evet. Tuvalete bile beraber gideriz.
Ay yok artık. Ona söz veremeyeceğim.
Gitmiyorsun, tamam mı?
Hadi çantanı da boşaltalım. Bunu da alalım Cemre.
Ya biz seni yalnız bırakmayız, merak etme.
Hadi kızlar hazırlanalım. Okula geç kalacağız. Hadi.
Nazan Hanım, Defne'yi getirdim size. Biraz zor oldu ama.
Sağ olun. Kızım, nasılsın anneciğim?
Nasıl olduğumu öğrenmek için mi geldin buraya kadar? Okula gideceğim, meşgul etme beni.
Defne, Defne dur, dur kızım. Madem eve gelmiyorsun, ben de sana harçlık getirdim. Al anneciğim, belki lazım olur sana. Anneciğim, ben seni çok özlüyorum. Geceleri seni düşünmekten uyku uyuyamıyorum. Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Kaloriferleri yakıyorlar mı? Üşümüyorsun değil mi anneciğim? Peki, madem konuşmak istemiyorsun, ben seni zorlamayacağım. Ama seni çok seviyorum. Bunu bil. Tamam kızım.